Merhaba arkadaşlar, kimya ve elektrik ünitemizin on birinci testine devam ediyoruz. Birinci soru, tepkimesinde yer alan X taneci aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Burada arkadaşlar girenlerin ve çıkanların atom sayıları ve toplam iyon yükü eşit olması gerekiyor. Öncelikle sol tarafta dokuz hidrojen burada, on altı hidrojen burada, yirmi beş tane hidrojen bulunur. Sağ tarafa bakalım. dokuz hidrojen burada, on altı burada, yirmi beş hidrojen bulunur. O zaman bileşikte hidrojen yok. Şurası gitti, şurası gitti. üç fosfor. Burada üç fosfor var. Fosfor olmayacak. Ee, oksijen, hidrojenlere bakalım. Baktık. Oksijenlere bakalım. Oksijenlere bakalım. altı. Burada on iki, sekiz daha yirmi. Fark on dört oksijen bulunur arkadaşlar. on dört oksijen. O zaman katsayısı iki olduğu için iki tane O yedi olacak. O yedi, O yedi, O dört. Bu da gitti. iki krom olacağını görüyoruz arkadaşlar. Yine kontrol edelim. dört tane krom burada varken burada hiç krom yoktu. iki tane krom olacak. İyon yüküne baktığımız zaman arkadaşlar burası sıfır, burası on altı artı, on altıdan artı. Sağ tarafta üç kere dört on iki artı var. Bunların eşit olması için buranın iki tane iki eksi olması gerekir. Eksi dört ile on altının toplamı on iki olacak. Dolayısıyla bunun eksi iki olması lazım. Cevap A seçeneği. İkinci soru, tepkimesi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Karbon sıfır, karbon artı dört, elektron vererek yükselgenmiştir. Kükürt artı altı, kükürt artı dört, elektron alarak indirgenmiştir. H iki S O dört indirgenmiştir. Artı altıdan artı dörde doğru. Karbon elektron vermiş ve yükselgenmiş. Bu da doğru. Redoks tepkimesidir. Elektron alışverişi gerçekleştiği için. Karbondioksit, karbondioksit yükselgendir. Arkadaşlar karbondioksit yükselgenme ürünüdür. Ancak yükselgen değildir. Burada yükselgen olan sülfürik asittir. Karbon atomu indirgendir. Karbon yükselgendiği için indirgen özellik gösterir. Cevap D seçeneği. Üçüncü soru, şekildeki pil sistemi ile ilgili aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Ee, burada indir, yüks, indirgenme potansiyelleri verilmiş. Eksi sıfır virgül yetmiş altı artı sıfır virgül otuz dört. İndirgenme potansiyeli küçük olanı ters çevireceğiz. Diğerini aynen bırakacağız. O zaman aslında burada çinkonun yükselgenmesi gerekir.
Bakırın ise indirgenmesi lazım. Ve bunların potansiyellerini yazacak olursak, bunun E sıfır değeri sıfır virgül otuz dört volt, bunun E değeri sıfır virgül yetmiş altı volt olur. Taraf tarafa toplarsak çinko artı bakır iki artı, çinko iki artı artı bakır. E sıfır pil bir virgül bir volt olacaktır. Çinko elektrotun bulunduğu kap anottur. Bakın yükselgenmenin olduğu yer anot, indirgenmenin olduğu kısım katot olur. Doğru. Pil tepkimesini yazdık. Doğru. Dış devrede elektronlar daima anottan katoda doğrudur. Burası anot, burası katottu. Elektron hareketi anottan katoda doğrudur. Doğru. Standart pil gerilimi hesapladık. bir nokta bir volt. Bakır elektrotun kütlesi zamanla azalır. Bakın elektron almış, katı kütlesi artmış, zamanla artar olmalı. Cevap E seçeneği. Dördüncü soru. Şekilde X ve Y metallerinden standart koşullarda oluşturulmuş pil sistemi verilmiştir. Bu pil sisteminde gerçekleşen tepkimenin denklemi şeklindedir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar burada Y'nin yükselgenliğini görüyoruz. O zaman burası anot. Diğer taraf katot olacaktır. Katotta indirgenme, anotta yükselgenme gerçekleşir. X elektrot katottur, doğru. Zamanla birinci kapta X artı iki iyon derişimi azalır. Bakın X elektron alarak indirgenecektir. İyon derişimi azalır, doğru. X artı ikinin indirgenme potansiyeli Y artı ikiden küçüktür. Bu yanlış olur arkadaşlar. Şimdi anottaki Y'nin yükselgenme potansiyeli X'ten büyük olduğunu görüyoruz. Aktif olan anotta daha az aktif olan katotta olur. Dolayısıyla elektron verme eğilimi Y büyükten Y büyük X ise elektron alma eğilimi X artı büyüktür büyüktür Y iki artıdan olması gerekir. Tuz köprüsündeki anyonlar anota yani ikinci kapa göç eder. Doğru. Y katı kütlesi zamanla azalır. Y'de yükselgenme olduğu için katı kütlesi azalır. Cevap C seçeneği.
Beşinci soru, yukarıda bazı iyonların indirgenme potansiyelleri verilmiştir. Buna göre tepkimelerden hangileri kendinden gerçekleşir? İndirgenme potansiyeli büyük olan az aktif, küçük olansa aktiftir. Buna göre e, indirgenme potansiyeli en küçük olan çinko, en aktif metal, kadmiyum sonra geliyor. Daha sonra bakır ve en son gümüş gelecektir. İndirgenme potansiyeli en büyük olan en az aktif, en küçük olansa en aktif oldu. Ee, iki metal ve metal iyonu arasında aktifliği fazla olan yükselgeniyorsa tepkim kendinden gerçekleşir. Burada aktifliği fazla olan kadmiyum arkadaşlar. Burada aktifliği fazla olan çinko ve burada aktifliği fazla olan yine çinko olacaktır. Aktif olan nötrse tepkime kendinden gerçekleşeceği için yalnız iki olur. Diğerlerinde olmaz. Altıncı soru, tepkimesinin pil potansiyeli pozitiftir. Buna göre bu tepkime ve X, Y metalleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Burada kendinden gerçekleştiğine göre Y yükselgenmiş, X indirgenmiş. Buna göre Y'nin elektron verme eğilimi X'ten daha büyük olur. Yani Y daha aktiftir. X metali indirgenmiştir. Yanlış. X metali yükselgenmiştir. X artı iki iyonu elektron olarak indirgenmiştir. Doğru. Cevap B seçeneği. X'in yükselgenme potansiyeli Y'ninkinden büyüktür. Burası elektron verme yani yükselgenme potansiyeli karşılaştırması yanlış oldu. Y metalinden yapılmış kapta X artı iki iyonu içeren çözelti saklanabilir. Yanlış. Y metalinden yapılmış kapta X iyonu içeren bir çözelti koyarsanız reaksiyon gerçekleşir ve saklanamaz. Y metali indirgenen değil, yükselgenendir olacaktı. Cevap B seçeneği. Yedinci soru. Şekildeki birinci kaba batırılan X metali zamanla aşınırken ikinci kaba batırılan Y metalinde bir değişim gözlenmiyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Birinci kapta aşınma gerçekleştiğine göre X'in elektron verme eğilimi Y'den büyüktür. İkinci kapta bir reaksiyon gerçekleşmediğine göre Y'nin elektron verimi Z'den daha büyük değil. Yani Z'nin elektron verme eğilimi Y'den daha büyüktür diyeceğiz. Buna göre metallerin aktiflik sıralaması Z büyük X büyük Y şeklindedir. Buna bir şey diyemiyoruz arkadaşlar. Çünkü X ile Z arasında bir karşılaştırma yapamıyoruz. X metalinin elektron ve alma eğilimi Y'ninkinden büyüktür. Arkadaşlar X metalinin elektron alma eğilimi yok. X metal iyonunun elektron alma eğiliminden söz etmesi lazım. Ve de X'in elektron verme eğilimi daha büyüktü.
üç. Z metalinden yapılmış kapta Y S O dört çözeltisi saklanamaz. Bu doğru arkadaşlar. Çünkü Z'nin elektron verme eğilimi Y'den daha büyük olduğu için aktifliği büyük olan daha az aktifin iyonlarını çözeltisinden ayırır diyeceğiz. Cevap yalnız üç B seçeneği. Sekizinci soru. Alüminyum gümüş pilinin potansiyeli iki nokta kırk altı volt. Çinko gümüş pilinin potansiyeli bir nokta elli altı volttur. Buna göre alüminyum çinko pilinin potansiyeli aşağıdakilerden hangisidir? Alüminyumun aktifliği gümüşten fazladır. Aktif metal, yarı soy metal. Burada şöyle bir potansiyellerine karşılaştıracak olursak hidrojen burada sıfır. Ee, gümüş ve alüminyum arasında alüminyum aktif metal, gümüş yarı soy metal ve bu ikisi arasındaki fark bize kaç verilmiş? iki virgül kırk altı volt verilmiş. Çinko gümüş pili ise bir nokta elli altı volttur. Bakın çinko demek ki bu arada olması lazım. bir nokta elli altı volt olması için. Ee, bu durumda bize çinko ve alüminyum arasındaki farkı istiyor. iki nokta kırk altıdan sıfır virgül elli altıyı çıkarırsak sıfır nokta dokuz volt olacaktır diyoruz. Bunu farklı şekilde de çize-, yapabilirdik. Alüminyum artı üç gümüş artı alüminyum üç artı artı üç gümüş E sıfırı iki virgül kırk altı volt çinko artı iki gümüş artı çinko iki artı artı iki gümüş E sıfır değeri bir nokta elli altı volt ve iyon yükleri eşitlenecek şekilde burayı iki ile burayı üç ile çarpıp ters çevirecek olursak gümüşler birbirini götürecektir. Tabii katsayılar pil potansiyelini etkilemeyecektir. iki alüminyum artı üç çinko iki artı iki alüminyum üç artı artı üç çinko ve E sıfır pil sıfır virgül dokuz volt olacaktır.
Dokuzuncu soru. Galvanik bir hücrede aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez? Pil gerilimi zamanla azalır. Doğru. Başlangıçta pil potansiyeli en yüksek, zamanla azalır. Katot elektrot kütlesinde azalma olur. Yanlış. Katotta katı kütlesinde artma, anotta katı kütlesinde azalma gerçekleşir. Tuz köprüsünde anyonlar anota doğru, katyonlar katoda doğru göç eder. Elektronların akış yönü daima anottan katoda doğrudur. Standart yükselgenme potansiyeli büyük olan tür yükselgenir. Evet, yükselgenme potansiyeli büyük olan yükselgenir. Yükselgenme potansiyeli küçük olansa indirgenir diyeceğiz. Onuncu soru. Pil şeması verilen pil için işlemlerden hangileri pil gerilimini arttırır? Arkadaşlar burada X'in katot olduğunu, Y'nin ise anot olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla buna şöyle bir baktığımız zaman Y artı X artı Y üzeri artı bir artı X tepkimemize baktığımız zaman X'in iyon derişiminin artması, Y'nin iyon derişiminin azalması dengeyi sağa kaydıracak ve pil potansiyelini arttıracaktır. Tepkimemiz egzotermik olduğu için soğutulması pil potansiyelini arttırır. X artı derişimini arttırmak olur. Y derişimini azaltmak oluyordu, arttırmak olmaz. Pili daha sıcak bir ortama koymak değil, daha soğuk bir ortama koymak olması gerekiyor. Bu cevap A seçeneği. on birinci soru ve son soru. Tepkimesi en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde suyun katsayısı kaç olur? Tepkimemizi yazalım arkadaşlar. N A O H, N A iki, S iki O üç artı I iki, N A iki S O dört artı N A I artı H iki O. Değerli değişen elementleri bulalım. Burada kükürtün artı iki, burada kükürt artı altı, iyot sıfır, iyot eksi bir. Sayılarına baktığımız zaman iki kükürt, bir kükürt. Burayı iki ile çarpacağım. iki iyot, bir iyot, bunu iki ile çarpacağım. Ve artı ikiden artı altıya normalde dört elektron verir. iki atom olduğu için sekiz elektron verir. Sıfırdan eksi bire bir elektron alır ama iki atom olduğu için iki elektron alır. Eşitlemek için bunu dört ile çarpmam gerekiyor. Burayı dört ile çarptım. Burayı dört ile çarptığım zaman sekiz olur.
Sodyumları eşitleyecek olursak dört sodyum burada, sekiz sodyum burada, on iki sodyum. İkisi buradaysa burada on sodyum kaldı. Hidrojenlere bakacak olursak on hidrojen burada yok. Burayı beş ile çarparsak on hidrojen olur. Oksijenle kontrol edelim. on oksijen, üç de burada on üç. iki kere dört sekiz, beş daha on üç. Oksijenler de eşitlendiği için cevap E seçeneği olur. Bu şekilde on birinci testimizi de tamamlamış olduk.